Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft deneme sürümünü oynuyoruz. Biz hızlıca oyuna geçelim.
Bu yanlış değil.
Şuradan bir odun kıralım.
Zaman tükenmiş. Yüksekliğimiz kalmamış. Oraya ineceğiz. yirmi iki numaralı pist otuz bir numaralı pistten çok daha yüksek. on beşe yirmi bir. İtfaiye araçları iniş yapan D C o'nun yolundan çekiliyor.
Hemen şunu, şunu, şunu şuraya koyalım.
Kaptan bir sonraki ekip acil iniş durumuna talimatı veriyor. Acil iniş, acil iniş, acil iniş.
Arkadaşlar bunlarla hemen crafting table falan yapalım.
Saat on altıyı on altı saniye geçe uçak piste çarpıyor.
Bir tane crafting table.
Bir anda gökyüzünden çakılıp yere çarpmışız gibi bir acil durum inişinden çok çakılma yok.
Arkadaşlar bir tane kılıç yapalım.
Uçaktaki iniş takımları ve kanat kopuyor.
Bir tane balta yapalım.
Sarılan yanıklardan dolayı yangın.
Arkadaşlar ilk bölümde, bölümde tabii ki bir ev yapacağız.
Kanadının koptuğu noktanın üzerinde uçak kaydıktan sonra paramparça oluyor.
Hemen hızlıca ağaçları kıralım arkadaşlar.
Uçağı üç ana parçaya ayırıyor. Kokpit, kuyruk bölümü ve yolcuların bulunduğu ana gövde.
Oh güzel güzel.
Sağ kurtulan onlarca yolcu yanan uçak kabininden kaçıyor.
Kırıl. Hemen şu dokuzunu da
İtfaiye araçları ve ambulanslar yardımlarına koşuyor. Acil durum ekipleri olay yerine geldiğinde ölü ve yaralı yolculardan oluşan dehşet verici bir manzarayla karşılaşıyorlar.
yirmi. Arkadaşlar ilk bölümde
Debbie McKelvey ve oğlu kazanın karmaşık uçak enkazından çıkmayı başarıyor.
ev yapacağımız için bir tane yatak lazım eve.
Ama Debbie altı yaşındaki kızı Karen'ı göremiyor.
Ben koyun koyun öldürmeye gidiyoruz.
Hala birçok yolcu ve çocuk uçağın ezilen ana kabin bölümünün
Ya hiç koyun olmaz mı?
ve şimdi de uçağın kopmayan kanadının altından dolayı yangın çıkıyor.
Arkadaşlar ben gri gri var, bir de şey var.
James Kimmel kabinden yeni ağlayan ama bir bebeğin ağladığını duyunca boğucu dumana rağmen tekrar gidiyor.
Gri yapalım. Oh güzel güzel güzel.
O bir anda ağlamanın geldiği yere eğildim. Ve el yordamıyla alarm.
Ya sadece bir tane mi koyun var ya?
Bebeğe bir koluma uzandım ve onu çekerek çıkarttım. Ayağa kalktım. Ve ikinci defa kendimi uçaktan dışarı attım.
Muhtemelen bebeğin hayatını Jane kurtardı. Ama Debbie McKelvey çaresiz durumda. Kızının ve arkadaşının kazadan sağ kurtulamadıklarından korkuyor.
Arkadaşlar hemen şu denizde tavuk ölmüş.
Derken tanıdık bir yüz geliyor.
Hi.
altı yaşındaki kızı Jane dumanların arasından çıkıyor.
Aa! Lan! Orada bir şeyler var arkadaşlar, gördünüz mü? Aa, deni, denizin altında yıkık portal.
Yolcular uçaktan kaçarak
Aa kız.
ve
Boğulacağım. Boğuluyorum, boğuluyorum. Canım çok az. Arkadaşlar boğuluyorum.
Kurtarma ekibinin dört pilotuyla cockpit'ten çıkarıyor.
Av. Boğuluyordum az daha.
Aynı anda hostes öldü. Ölenler arasında on bir çocuk var.
Kılıcımızı hemen alalım.
Ters hastanede ettiğini öğreniyor.
Ateş boyutu, ateş hasarı dört. Saldırı hasarı da dört.
Ondan sonra üç gün boyunca durmaksızın ağladı. Ağladıkça ise döndü. Kimsenin yumruklarını bir onlar için canını verdi.
Arkadaşlar şu ev, ev yapmak için bir yer bulalım.
Ulusal Taşımacılık Güvenlik Kurulu yani kısaca U T G K bu işe göre bir inceleme ekibi yolluyor.
Ya bari iki tane gri koyun olsun.
Dünya çapında
Bura güzel mi?
bu uçağın başına ne
Burada çiftlik falan yapılmaz. Şöyle güzel bir yer.
İnceleme uçağı tekrar bir araya getirebilmek için enkazın her bir parçasını bulmaya çalışıyor.
Aa, beyaz koyun. Aa, madenin güzelliği. Düştüm, düşeceğim.
Soruşturmacılar dört pilotla konuşuyor. Amaçları kontrol sistemini garip şekilde kaybetmelerinin sebebini anlayabilmek.
Ben şuraya, şuraya hemen bir ev yapayım.
Hidrolik basınçını kaybeden mürettebat, iki numaralı motorun bozulmasından
Şuraya ev yap.
Bu da ne? Tüm hidrolik sistemlerinin arıza yaptığını teyit ediyor. İnişi kontrol etmeye yarayan flaplar, uçağın yüksekliğini değiştiren
Şurası olur bizim doğduğumuz yerinin. Evet. Canım, karnımız da çok aç. Çiğ tavuk yiyoruz burada.
Boruların içindeki basınçlı sıvıyı çalıştırıyor.
Of yarasın be. Güzel. Çok güzel. Nice.
Uzmanlar bunun milyarda bir ihtimal olduğunu söylüyor.
Şuraya,
Derken beklenmedik bir şey bulunuyor.
şu adaya olur mu?
Kiev şehrinden doksan kilometre uzakta çiftçiler tarlalarına saçılmış uçak enkaz parçaları olduğunu bildiriyor.
Olmaz. Şuraya yapalım hemen. Hmm.
Araştırmacılar bir enkaz parçası kuyrukta yani bozulan motorun yakınlarında iki numaralı hidrolik sisteme ait parçalar olduğunu görüyor.
Buraya olur mu? Olmaz.
Anne bu mami çok güzel.
Ekip uçağın uçuş rotasından yola çıkarak bu parçaların tamı tamına ne zaman düştüğünü hesaplayabiliyor.
Tamam. Bunu bir daha alayım.
Saat on beş on altıda olduğunu öğreniyorlar.
Ya
Bu da
Yavaş yavaş akşam oluyor.
motorun
Arkadaşlar buraya yetmeyeceğini biliyorum ama
motorun içinde felaketin elinde bir şeyin olduğunu ve bunun da hidrolik sistemlere hasar verdiğini işaret ediyor.
şöyle ateş boyutlu kılıç.
Ekip uçak enkazına dönüp hidrolik boruları milim milim inceliyor. Zahmetli Bir iş ama buna değiyor. Uçağın diğer iki hidrolik sisteminin basınç borularında delikler buluyorlar.
Ya.
Ve iki basınç hattındaki delikler de bozulan motorun yakınında. Üç hidrolik sistemin de hasar gördüğünü saptadık. Bu yüzden tüm hidrolik sıvı tükendi ve uçağı kontrol edemez hale geldi. Delikleri tarayıcı elektron mikroskobuyla inceliyor ve çok ufak titanyum kalıntıları buluyorlar.
Arkadaşlar şöyle küçük bir ev yapsam olur.
Titanyum hem hafif hem de dayanıklı olduğu için önemli uçak parçalarının yapımında kullanılıyor.
Ha, neden?
D C onda kuyruk kısım civarında titanyumdan yapılmış bir tek parça var. O da iki numaralı motorun içinde.
İki iki. İki iki.
U T G K mühendisleri D C onun iki numaralı motorunu birleştirdiğinde buldukları yeni bir uçucu ekibin teorisini doğruluyor. Uçağın kuyruğundaki iki numaralı motorun büyük bir parçasının koptuğunu ve kaybolduğunu öğrendi.
Cadı var orada arkadaşlar. Cadıyı hemen yakayım. Pislik cadı.
Kaybolan parça pervane diski. Yani motorun büyük göbeği.
Al ya. Bana zehir attı. Ölüyorum.
İnceleme U A iki yüz otuz iki sefer motor sisteminin bozulmasına neyin sebep
Ölüyorum. Ölüyorum. Öldü. Olamaz. Arkadaşlar öldüm. Ah, canım bir canım bir canım hızlı azalıyor. Zombiyi yakıp öldürmem lazım bir tane.
Bölgenin yüksek bir kırılan yüz sekiz kiloluk
Arkadaşlar öldüm öleceğim. Bir saniye. Zombi hepsi beni ısıracak.
parçalanan pervane diski motor bölgesinde sıkışıyor.
Öldüm.
Patlamada iki numaralı hidrolik sistem hasar görüyor.
Gel. Gel. Gel zombi kardeşim.
Ama feci bir talihsizlik eseri saçılan parçalar boruları da buluyor.
Öldüm. Arkadaşlar öldüm ya.
Üçü de sıfır diyor. Üçü de
Kılıcımı da almış şerefsiz.
hidrolik sıvı oranı sıfır.
Öl. Adamsın lan Creeper.
Uçak
Seni sevmezdim ama sevdim.
Baba.
Bana yardım etti.
U T G K araştırmacıları pervane diskinin kırılmasına neyin sebep olduğunu hala bilmiyor.
Arkadaşlar kendimi koruma.
Onlar bunu öğrenene kadar motorlarında buna benzer kusur bulunan iki yüzden fazla D C on uçuş yapabildi.
Hemen oksijenimizi alalım. Ay. Vallahi önüme geleni yakarım. Arkadaşlar arkada iskeletle zombi ka- kapışmaya girmişler.
Araştırmacılar nereye düşmüş olabileceğini bulmak için pervane diskinin muhtemel saçılma yönlerini
Kendisini öldürdü.
arama sahasını Iowa'daki mısır tarlalarının otuz altı kilometre karelik bir bölümüne
Arkadaşlar bu oyunda creeperlar bizi öldürmek için kendilerini feda ediyorlar.
araştırmacılar kayıp pervane diskini bulmak için ay üzerinde çalışıyor. Bölgeyi dört helikopterle araştırıyor.
Lan!
Ama haftalar boyunca aramanın sonucunda hiçbir şey bulamıyorlar.
Ya! Yine öldüm ya. Allah'ım sabah olsun.
İki ay geçiyor ve hasat zamanı.
Ya tek istediğim üç tane koyun fazla mı ya? O ne lan? Altın. Hadi. Ah, canım iki, canım iki, canım iki, canım iki, canım iki, canım iki. Öldüm öleceğim. Arkadaşlar ben kılıcımı ça kılıcım yok lan.
General Electric ve U T G K ekipleri hızla Sorenson'dan inceliyor.
Ay.
Bey'in U A iki yüz otuz iki sefer numaralı uçağın kayıp pervane diskinin büyük bir parçası olduğunu
Ay. Ay. Arkadaşlar hemen şuradan kılıcımı alayım.
kırılmış pervane diski motor imalatçısı General Electric tarafından Sorenson'a
Ay. Beni beni dövüyorlar annem. Yarım. Üçüncü ölüşüm.
kırılma hattından taşıyarak pervane diskini inceliyor.
Arkadaşlar evimi yapamadım. İkinci bölüme kalacak ya.
on üç milimetre uzunluğundaki bir yorgunluk çatlağı. Derken Wiley, yorgunluk çatlağının kenarında küçük bir oyuk görüyor.
Ay.
Robinson onu kurtarıyor. Oyuğun titanyum alaşımında
Ne? Ya hep de evimin yanında ölüyorum. Çünkü evin yakınıma gidiyorum.
bunun sebebinin metal külçenin imalatı sırasında maruz kaldığı aşırı nitrojen olduğu ortaya çıkıyor.
Aa.
E C ondaki çatlakların yapıldığı titanyumun önemli bir kusura sahipti.
Oh be. Zombiler. Sizi yakarım bak. Hiç sevmiyorum lan sizi.
U A iki yüz otuz iki servis
Hakikat siz eskiden insan mıydınız? Zombi. Yanıyorum, yemin ederim ki yanıyorum anne.
E C O'nun pervane diski dakikada üç bin sekiz yüz devirle dönerken oluşan büyük baskı, kusurlu metalde ufacık bir çatlak meydana getiriyor.
Ay. Yüz. Arkadaşlar bu sabaha kadar dayanmam lazım oyunda.
on dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuz.
Canım bir. Zombi eti.
On beş bin sekiz yüz.
Zombi etiyle de. Yanımda creeper varmış, görmedim.
Kusurlu pervane artık dönmesinin yapabildiğe dayanamıyor.
Olamaz. Neden? Neden? Arkadaşlar sabah olana kadar dayanamayacağım.
Yavaş yavaşlar E C O'nu tam anlamıyla kusurulamaz kılıyor.
Kapanışta yapamadım.
Gazı takınca
Arkadaşlar ikinci bölüm için üç like. Kılıcım da kırıldı, kırılacak, kırılacak.
uçak iniş yapmak üzereyken sağ kanat eğiliyor.
Arkadaşlar bay bay. İkinci bölüme bir, bir like gel, beş like gelirse çekeceğiz.
Felaket gerçekleşiyor.
Bay bay.
E C on pistte sürükleniyor.